Şehir yıkılıyor vallahi. Böyle bir gecedeyiz. Şampiyon Giresunspor'un kutlamaları var. Her yer inliyor. Gümbür gümbür. Ortalık gümbür gümbür. Dağlardan silah sesleri geliyor. Kaleden büyük havai fişek gösterileri. Harbi harbi Giresun gümbür gümbür. Yani şu anda harbiden insanların e, evlerinde değil de sokaklarda olması müthiş bir duygu olurdu. Gördüğünüz gibi havai fişekler bir yandan, Giresun Marşları belediye anonslarıyla şu an şehir gümbür gümbür. Dağlardan acayip bomba sesleri. Zaten şu an sesleri çok duyacağınızı zannetmiyorum. Çekeyim mi? Gördüğünüz gibi kaleden atılan gümbür gümbür havai fişek gösterisi var. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle daha güzel seyredelim. Şampiyon Giresunspor. Evet, kırk dört yıl sonra gelen şampiyonluk. Şehir inliyor vallahi. Gümbür gümbür bir gürültüyle şampiyon Giresunspor'un kutlamalarını yapıyoruz şu anda. Şehirde her yerden zaten e, ayrı ayrı sis bombaları, şey, torpiller, havai fişek gösterisi. Çok araçların çıkmasına müsaade edilmiyor bu gece. Çünkü e, söylenmişti bu daha önceden. Belirli noktalarda trafik yolu kapatmış, polis kesmiş yolu. E, bu gecenin hani evlerden kutlanılması gerektiği söylenmişti herkese. Çünkü bu virüs başka türlü yenilmeyecek belli ki. Böyle bir geceden şehrimizden, Giresun'dan, şampiyon Giresun'dan sevgiler saygılar sunalım.
Evet, bütün şehir şampiyon olmuş oldu. Bütün takımlar buraya gelecek mi? Gelecek. Zeki Müren de bizi görecek mi? Bilemem artık. <laughs> O kadarını. Evet, Giresunspor'a şampiyonluğundan ziyade şimdi Süper Lig'de başarılar dileyelim. Artık şampiyonluk geldi. Biz önümüze bakalım. Şampiyon Giresun sesleri, şampiyon çok az araçlar çıkıyor yine de. Bayrağın alan çıkmış ama çok az çıkmış. Çünkü her e, köşe başlarında durduruluyor araçlar. İnsanlar azıcık adam gibi kutlasa sıkıntı yok yani. İnsanlar adam gibi kutlamıyor yani. O yüzden sıkıntı. Bağırıp çığıran da var tabii şehirlerde. Polis anonsu da bir yandan tabii kutlayanları uyarıyorlar evlerinize diye. Belediye anons yapıyor. Sürekli uyarılar geliyor. Artık hedef burada büyük takımları yenebilmek. Başta Trabzonspor'u. <laughs> İnşallah o günleri de göreceğiz. Anonslar var Giresunspor'a şampiyonluk hayırlı uğurlu olsun diye belediyeden. Belediye sürekli anonslarla duyuruyor. Dağlardan silah atılması aslında güzel bir şey de yine de insanlar silah atıyor yani. Belediyenin anonsları veya Giresunspor maçları gayet güzel. Evet, Giresun'dan sevgiler saygılar dileyelim. Canlı yayınımızdan Şampiyon Giresunspor'u Süper Lig'de kutlayalım. Herkese sevgiler saygılar.